Yeni bir araç yıkama videosundan herkese merhabalar. Yeni malzemeler geldi. Onları size göstereyim. Direkt başlayalım. Şöyle cilalı köpüğümüz geldi WellCar'dan. E, dört tane ürün geldi WellCar'dan. Jant temizleyici, lastik parlatıcı, hızlı cila. Bir de e, cilalı köpük var. E, şöyle bir ürün aldım. Bu da köpük atacak. Onu da deneyeceğiz. Ondan sonra e, Optımall Store'dan şöyle ürünler geldi. Bir de bezi geldi. Bunu da çok beğendim. Bunu da plastik yüzeylere uygulayacağız. Araç iki aydır yıkanmadı. Aracın içini görseniz bu arada küfür edersiniz. Gerçekten aracın içi rezalet. Şimdi başlayalım. Bu kadar yeter. Zaten çift kova yapmayacağız. Köpüğümüz var. O yüzden çok da fazla doldurmaya gerek yok onu. Ben sana yağmur yağacak dedim. Bana dedin yıkayalım yıkayalım. Abi, arabanın üzerindeki kuş lekelerini bu arada tazik çıkartmıyor ha. Bak. Oğlum bu nasıl bir kuş lekesi? Arkadaşlar yani öyle çıkacak da yani kuş lekesi öyle kötü bir şey ki tazik çıkartmıyor. Mesela şurada iki bin altı yılından kalmış bir leke göreyim mesela bak. Mesela burayı tertemiz yapıyor ama kuş lekelerini çıkartmıyor. O yüzden kuş lekesi olduğu zaman direkt aracınızı temizleyin. Çünkü boya kalıcı lekeler bırakabiliyor. Şu kuş lekelerine baksana. Şuna biraz su koydum. Şundaki suyu şuna dökmeye çalışacağım.
Bakın bunu çok merak ediyorum. İnşallah verdiğim paraya değmiştir bu.
Peki
Ne?
ölçeğini söyleyecek misin?
Yok, ölçek mi ölçek yok arkadaşlar. İsterseniz zenginseniz bunun hepsini koyun. Zengin değilseniz ben mesela şu kadar koydum. Geri kalanını su koydum. İsterseniz böyle yapın, isterseniz öyle yapın. Vay. Yeah. <laughs> Bak buradan bunu azaltabiliyorsun şöyle. Şu an full. Bak o kadar sıktım bir de çok az indi.
Hmm, vallahi.
Şimdi şöyle aşağı doğru iniyorum. Şuraları en son alacağım. Oralarda çok kir birikiyor. Yukarıdan aşağı doğru gidiyorum. Şu marşpel altı taraflar en kir taraf, en kirli taraflar. Yukarıdan aşağı gittiğim için buraları en son temizleyeceğim. Yine devam ettikten sonra bir sonraki işlemde görüşmek üzere. Arkadaşlar Asperox'ta lastikleri geçeceğim. Jantları değil. Ayrıca şu iç tarafları tutuyorum. Buradaki kirleri attım çünkü bayağı yoğun kir var içeride. Bu şekilde.
Yağmur başladı. Abi o süngeri niye jantlara vurmuyor?
Efendim?
Süngeri jantlara niye vurmuyorsun?
Jantları en son yapacağım. Şimdi jant temizleyiciyi uygulayacağız. Şöyle sprey yüzü var. Bir de lastikler, Asperox lastikleri ne güzel yaptı bu arada. Janta da sıkıyoruz. Bugünkü ürünlerimiz bildiğiniz gibi WellCar. Şöyle bol bol sıkalım.
Yok yok.
Şimdi bu hızlı cilayı iyicene çarkalıyorum. Her tarafa sıkacağım. Ondan sonra geçeceğim. Temizleyeceğim. Bakalım hızlı cila o kadar etkili mi? Bir videolarını gördüm. Gerçekten çok beğendim. Biz de deneyelim. Şuradan yine biraz serpalalım. Araç ıslakken deniyoruz.
Sprey başlıklarını bu arada çok beğendim.
Bunu ben de deneyeyim ya.
Şimdi her tarafa sıktım. Kardeşim camları geçiyor. Ben kaportaya geçeceğim. Ondan sonra bakın bayağı bu arada kimyasal kokusu geliyor şeyden. Aynen bayağı silikonlu kokuyor. Silikonlu bir şey gibi kokuyor.
Değil mi? Bu hafif abi, ben Tolga abinin orada sıkıyorum arabaları, nefes alamıyorum içeride.
Hem de jant temizleyici böyle öyle ağır kokuyor ki. Benim dayımın dükkanında jant temizleyici var.
Onunla da nefes alamıyorsun abi, ben ölüyordum bir ara.
Öksürtüyor böyle.
Aynen. Öksürmekten ölüyordum.
Yakın al. Şu hızlıcıları gönderen arkadaşlar kimdi?
Yazıyor üstünde.
WellCar Otomarket.
Ha.
Abi yapmışlar. Harbi yapmışlar kanka.
Kötü bir şey diyecek zannettim.
Gel.
Ben de vallahi kötü bir şey diyecektim.
Gel.
Lan merak ettim.
Daha bagajın üstüne attım, düz zemin lan.
Ne oluyor?
Yani.
Gördün mü nasıl toplanmış bu? Toplanıyor bak. Nasıl toplanıyor? Adamlara helal olsun.
Şimdi bakalım ne kadar kir çıkacak.
Yakın çekin.
Al telefonu sansın.
Adamın şey ne inzivacı dışarıda mı? Sakın bunlar.
Lan paradan değil ya, bunların hepsi salak ama.
on sekiz artı bir. Nazar boncuğu var mıydı lan benim evde?
Buralar da bayağı leşli bu arada.
Çocuğun akşam rüyasına girecek ama.
Oğlum şeytan oğlum rüyasına girmez ki.
Ali yardımcı olmadı.
Şimdi Optımall Store'la şey yapacağız. Buraları geçeceğiz. Bu ürünle. Bakın plastik yüzeylerde etkili bir ürün. Deneyelim nasıl bir ürün görelim.
Başak başak. Allah çarpsın başak. Başak var değil bu.
Abi gidelim ya.
Buraya geçtim vallahi ben
Ero, sigara versin iki dakika arkada içip geleyim. Mehmet, bir dakika arkada içip geleyim. Arkada içip geleyim. Kaç dakikası kaldı?
Şimdi diğer bezi arkadaşım var mı? O konsola geçiyor.
Yok arabanın arkasına ya.
O bezi kirletmek istemiyorum. O da Optımall Store'dan geldi. Bununla geçiyorum buraları.
Kanka bu saatten sonra arabayla uğraşıyorum dedi. Hasan sonra şey yapmıyor. Ama sen ya.
Şimdi bu ürünü sürdüğüm yerleri görüyorsunuz. Parlak değil, böyle mat bıraktı. Bu güzel. Yani şuralar mesela buralar, buraları fazla sokmadım. Yani sildiğim yeri ve silmediğim yeri görebiliyorsunuz. Benim hoşuma gitti ürün. Şimdi şu ön taraflarda da bir deneyelim.
Ama bunu kadar şeylere de sıkabilirsin ha, havalandırmalara.
Hı hı.
Bir şey olmaz.
Ya direksiyon, direksiyon her tarafa sıkabilirsiniz.
Şuraya da vursana abi ya.
Şuralara.
Hı hı.
Yani oralara gerek yok. Oraları bezle sildim. Temiz zaten oralar. Buralara bez o kadar iyi girmiyordu. Zaten hani o temizlenme şeyi fark ediyor. Parlaklığı artıyor.
Batman'ler ne kadar kanka?
Mesela az önce burayı bezle almaya çalıştım. Şuralardaki tozu görüyorsunuz. Alamadım.
Ama Serdar burada alamadı. Oğlum Serdar Serhat burada değil. Ama dört gün sonra diyor. Sen çalışır mısın ama burada?
Gayet güzel.
Ben sen H D P'ye oy veririm. Ama diyelim ki H D P'ye oy veririm. Ama diyelim H D P'nin başına. Ben sevmiyorum. Sen de demek ki vefacısın ya. Sen de paranın peşindesin. Demiyorsun ülkem iyi olacak, bu ülkem şey olacak.
Tertemiz oldu ha.
Benim Porsche storiesi nasıldı?
Harbiden tertemiz oldu.
iki üç tane kız var.
Abi fotoğraflarını çek istersen önce sonra yap. Instagram atarsın.
Hiç gerek yok. Sen böyle yaklaştır mesela. Önceki hali bu.
Kaç oldu? iki bin üç. Ya benim aklım girsin. Oğlum benim kuzen de iki bin yirmi Polo.
Kanka yüz elli sekiz lira topa bak. Yavaş lan salak.
Bunu mu aldınız lan?
Bizim aldığımız toptan bin kat daha iyi. Kanka daha sert.
Ver bakayım.
Yani onlar, bunlar kafasına göre aldı. Ben de
Ver bakayım bir.
Trendyol'dan yüz elli sekiz lira.
Ben Plus'a gitten iki üç sever ama.
Gayet güzel temizledi. Daha ne olacak? Bir de hani kayganlık hissiyatı bırakmamız güzel. Buraları lastik parlatıcıyla mesela kendi aracımı ben bir kere silmiştim. O Allah'a emanet oluyor. Böyle pedala basamıyorsunuz. Ayağınız acayip kayıyor. Şimdi yine WellCar kullanıyoruz. Lastik temizleyici olarak. Lastik parlatıcı olarak.
Çocuklar bak.
Beş kişinin arasına giremez mi?
Benim
Gözünü kapat büyük yani.
Aynen sen bizi bizi beşinci seversin.
Sen abi yapma abi ya.
Ya az önceki o.
Benim soyadım yok.
Dişler gıcırdadı.
Ha, titriyor.
Yıkama işi bitti. Aracın son görünüşü bu şekilde. Hızlı cilayla da geçtik. Gerçekten güzel duruyor. Böyle lastikleri parlattık. Bakalım lastik parlatıcılığı ne kadar devam edecek. Şöyle bayağı yakışıklı oldu araç. Bakın inşallah <laughs> birkaç gün yağmur yağmaz. Bir sonraki yıkamada Leon'da göreceğiz. Şimdiden iyi günler diliyorum. Ee, hızlı cilayı, Wellcar'ın hızlı cilasını beğendim. Ee, köpüğünü de beğendim. Gayet güzel. Jant temizleyicisi de fena değil. Jantları geçtim mesela. E, fırçayla geçtim. Fakat bezle falan silmedim. Ona rağmen gerçekten çok iyi çıkarttı. Bu şekilde. Lastik parlatıcısı hakkında da iki üç gün sonra bir reels atarım. Bakalım ne, ne kadar süre etkisini devam ettirecek. Bakalım lastik parlatıcısı da ne kadar süre devam edecek, etkisini gösterecek. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.